oturtulabiliyor. Şimdi burada tabii Tacire Hanım, Alevilerle ilgili hani üzülerek tabii bunu dile getiriyoruz. Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu için adaylığı sürecinde bile işte kimileri işte İYİ Parti içerisinden bazı isimlerin bile söylediği iddia edilmişti. E, mezhebi dolayısıyla böyle bir sonucun çıktığı imasında bulunan da oldu. E, C H P içerisinde çoğunluklu olarak işte Alevilere mi yer verildi o dönemde diye bunları bile sorgulatan ve konuşturanlar da oldu. Yani haliyle biraz orada da bir küskünlük, küslük varsa belki İmamoğlu gönül almak için de bu adımı atmış olabilir mi yorumları da yapılıyor ister istemez ama gelin görün ki burada iktidar kanadını rahatsız eden bir gelişme daha yaşanmış gibi duruyor. Siz bunun yine böyle sinir uçlarını rahatsız edecek, zorlayacak bir tartışmaya yol açacağını, teğmenler kadar büyük bir krize dönüşeceğini düşünüyor musunuz yoksa burada mı kalacak?
Muhtemelen şöyle, bu tartışmayı durdurabilirler şu sebeple, çünkü İmamoğlu puan kazanmaya başlayacaktır bu tartışmada. Onu da onlar çok güzel bir şekilde verileri eline alıp araştırmasını yapıp biz bu tartışmayı durduralım diyeceklerdir. Bir kıskançlık da sezinledim ben burada. Yani bunu neden biz değil de İmamoğlu yaptı? yirmi iki yıldır mütemadi,
Meclis çoğunluğu onlardaydı. Niye yapmadılar? <laughs> O, o da kendi bilecekleri iş.
yani hükümet olarak söylüyorum, bırakın İ B B'yi, hükümet olarak yirmi iki yıllık iktidarda her seçim döneminde Alevilerle ilgili, özellikle cemevlerinin ibadethane statüsüne alınmasıyla ilgili bir takım adımlar atılacağına dair söylemler oluyor ve yarım bırakılıyor. E, dolayısıyla bugün İmamoğlu'nun bugün bunu getirmiş olması gündeme e, bence kendilerini çok fazla rahatsız etti. Çünkü ülkede e, bu e, Alevilik açısından da kanayan bir yaraydı ve çözülmesi gereken de bir durum. Sayın İmamoğlu'nu ben şahsi olarak takdir ediyorum ve tebrik ediyorum böyle bir adımı attığı için. E, bu siyasi bir duruştur ve siyasi bir liderin yapacağı bir şeydir. Siz az önce dediniz ya, yani e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı süresince e, bir sürü Alevi söylemleri üzerinden, e, belki Sayın İmamoğlu'na karşı da bazı şeyler söylendi o kurultay sürecinde. Bugün bu bir gönül almadır aynı zamanda ve göstermiş olduğu bir tavırdır. Alevi toplumuna karşı da kendi hassasiyetini e, dile getirmiş oluyor. E, bir liderin yapması gerekeni yaptı. Demokratik bir yaklaşım olarak da görüyorum bunu. E, ve gerçekten takdir ediyorum. Bugün e, inanın biz bunun araştırmasını yapalım, topluma soralım. Özellikle Alevi toplumuna ve ben bu araştırmayı yapacağım.
Lütfen. O sonuçları da paylaşalım yayınımızda.
Evet, yapacağım ve paylaşacağım sizlerle. İlk sizin ekranlarınızda paylaşacağım e, Gizem Hanım. E, kesinlikle ben şu anda yani inanıyorum ki yüzde doksanlara varan olumlu bir tepkiyle karşılaşılacaktır.
Çok teşekkürler.
Bakın, ülkeler birbirleri arasında savaşlar yapar, e, Yine e, aynı savaş yapanlar masada buluşur ve e, orada bir barış ortamı sağlarlar. Siyasette bu tarz şeyler olacaktır. Elbette kırgınlıklar olacaktır. Yani birbirlerine karşı farklı söylemler olacaktır. Ama önemli olan bir liderin göstergesi de şudur: kırdığı kişiyle yine aynı masaya oturup bir uzlaşıya varmaktır. Bugün İmamoğlu yani bu aradaki kırgınlıkları gidermek adına bakın burada seçim sürecinde e, DEM seçmenine yönelik de İmamoğlu'nun tavrı çok önemliydi. Yani aslında İmamoğlu, İYİ Parti, DEM seçmeni, Alevi seçmeni, Türkiye toplumundaki bütün ideolojik yapılara sahip siyasi kültürlere, e, kim ne hangi partiye eğilimi varsa hepsine karşı eşit mesafede e, davranıyor ve bu da siyasi bir liderin gösterdiği bir davranıştır. Yani toplumu ayrıştırmadan sadece ben C H P'ye sahip çıkıyorum veya sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni, geri kalan AK Parti seçmeni beni ilgilendirmiyor tarzıyla gitmiyorum veya DEM seçmeni beni ilgilen... İlk bakın ben şunu söyleyeyim, e, Sayın İmamoğlu'nun İ B B adayı olduğu zaman e, şunu söyleyeyim, özellikle Kürt basınında ve Doğu Güneydoğu'daki yankılanışı e, görüyorum. İmamoğlu, İmamoğlu diye herkes ortalıkta dolaşıyordu. Sadece şunu söylemişti: H D P'ye oy verenler terörist değildir ve ben bunu kabul etmiyorum demişti. Yani bu söylem bile e, yani Kürt kamuoyunda e, çok kabul görmüş ve İmamoğlu'nu inanılmaz derecede desteklemişlerdi. Bütün yapılan müdahalelere rağmen, anlaşmalara rağmen, mektuplara rağmen e, Kürt halkı da gidip tercihini sandıkta Sayın İmamoğlu'ndan yana yapmıştı. Yani bunun için söylüyorum, bugün İmamoğlu bütün seçmen gruplarına eşit mesafede davranıyor. Yani şey yapmıyor, ayrıştırma yapmadan davranıyor. Haliyle de bu da bir lider göstergesidir. E, bu tabii ki Cumhur İttifakı'nı ve AK Parti hükümetini rahatsız eder. Yani niçin? Çünkü yıllardır bakın en son seçimde şey yaptı, Kültür Bakanlığı çatısı altında cemevlerinin işte elektrik, su gibi e, yani e, bir adımlar atıyor ama tam anlamıyla atmıyor.
Evet. Evet.
Fakat bir e, oradan e, buraya doğru bir şey var. İmamoğlu bunların önüne geçti ve ben yapıyorum dedi. Elindeki yetkiyle İ B B Belediye Başkanı olarak bunu yapıyor olmuş olması e, e, kendisine artı puan, Cumhur İttifakı'na da eksi puan olarak yansıyacaktır. Tabii ki Yeni Akit bu başlıkları atacak. Çünkü ekmeğini, <laughs> onların ekmeğini elinden aldı, öyle söyleyeyim.